Ceylanpınar Belediyesi 3 Fidan Parkı'nın yanında bulunan halı sahayı kaldırıp parkla birleştirme çalışması başlattı.
Ceylanpınar Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü Viranşehir Caddesi üzerinde 3 Fidan Parkı'nın yanında bulunan halı sahayı kaldırıp 3 Fidan Parkı'yla birleştirme çalışmalarına başladı. Çalışmaları yerinde inceleyen Ceylanpınar Belediye Başkanı Menderes Atilla, Başkan Yardımcısı Kadri Büyükdağbaş'tan bilgi aldı. Ceylanpınar Belediye Başkanı Menderes Atilla, 3 Fidan Parkımız Ceylanpınar'ın en büyük parkı. Çok güzel bir park ama ön tarafında halı saha ve binası vardı. Onları yıktık, kaldırdık ve yeşil alan yapılacağını söyledi.
Şimdi burası bu Üç Fidan Parkımız. Ceylanpınar'ın en büyük parkı. Çok güzel bir parkımız ama maalesef ön tarafı körelmişti. Bu çok eskiden 20 yıl önce buraya eski eski teknikle halı ismi saha, halı saha ama kendisi halı saha olmayan bir halı saha yanında ucubu olan bir bina vardı. Onları yıktık, kaldırdık. Yani vatandaş buradaki buranın park olduğunu bilmiyordu. Dışarıdan biri geldiği zaman komple kapanmıştı. Yani burada bakın kamerayı böyle bir vurun ne kadar büyük bir park. Kaç metrekare? 15 bin metrekareye yakın bir alan ama hiç göstermiyordu. Biz onları kaldırdık. O tabii ki binayı filan yıktık, o ucubeyi yıktık. O halı sahayı da biraz modernize ederekten bizim Muratlı Mahallesi'ne oraya yaptırıyoruz. Gençlerimiz orada kullansınlar diye. Bak bu alan açıldı. Ferah oldu. Güzel oldu. Görüyorsunuz. Böyle kamerayı çevirirseniz böyle güzel bir şekilde ne yapacağız? Biz burayı komple güzel yeşillendireceğiz. Japon evi kamelyaları tabir ettiğimiz onları serpiştireceğiz. Şu alanı da komple parka ziyaret gelen ailelere, kardeşlerimizin araçlarını park etmek için bu alanı bırakıyoruz. Daha güvenli olacak, daha ferah, daha huzurlu bir şeyler. Fen işlerinden sorumlu başkan yardımcımız sağ olsun Kadri Bey ilgileniyor. Kendisi projelerini çizdirdiler. Kendisi ilgileniyor. Onun eseri olacak.